Peki puan demişken artık yavaş yavaş çarşamba gününde Eskişehir'de sevgili Derya yarıştı.
O puanı vermeyi tercih etmiş.
Bakalım onun yemeklerine hanımlardan nasıl gelecek puanlar? Buyursunlar, açık oylamadayız.
Bugün kayınvalidelerden çok güzel puanlar bekliyorum. En az 7, 8. Çünkü Eskişehir'e özgü. Bütün yaptığım her şey Eskişehir'e özgü. Umarım kendileri zaten bilmiyorlar ki Eskişehirli bir kayınvalide olarak ne çorbayı biliyordu, ne çakmak dolmamı biliyordu. Hiçbirini bilmiyordu. Çünkü lezzetlere de çok fazla bir eleştiri yapamadılar aslında. Çok fazla bilmedikleri için belki de. En az 7-8 puan bekliyorum. Sevtap Hanım çok eleştiri yaptı ama kaç puan verir? Orası beni çok düşündürüyor. Umarım düşük kullanmaz.
<laughs> Çok az, çok komik oldu.
Kapatabilirsiniz.
Çok komik
Hiç komik değil.
Komik mi oldu?
oldu, çok az.
Heyecanlı bir şekilde bekleyen bir gelin ve kayınvalidesi var. Onlar da Kevser Hanım ve Derya. Şimdi onun için puan vereceksiniz. Buyursunlar. Alın elinize tahtalarınızı. Artık alıştınız biliyorsunuz.
Evet.
Eksik yok menümüzde. Onun için yine 3'ün altında puan veremezsiniz. Kimse birbirinin puanına bakmasın. İyi düşünün lütfen. 2 gündür verdiğiniz puanları veremiyorsunuz sevgili kayınvalidelerimiz. Onun için herkes verdiği puanı biliyordur şimdiye kadar. Yanlışlık olmasın. Nasıl bekliyorsun puanları Derya?
Yani tamamen Eskişehir'e özgü yemekler olduğu için evet yüksek bekliyorum.
Yüksek. En aşağı kaç vermeliler sana?
En aşağı 7 bekliyorum.
En aşağı 7.
6,
Minimum 7 ve yukarısını bekliyor. Bakalım istediği gibi mi olacak puanlar? İlk olarak da Hatice Hanım'ın puanını göreceğiz. Buyursunlar Hatice Hanım'ın puanını görelim. Kaç?
Benim puanım 4.
Aa!
4 mü?
Kapatın.
Aa, o ne? Çok az.
Eyvah.
Kesinlikle kabul etmiyorum. Çok az. 4 puan ne demek?
Nedir ya?
4 puan gerçekten çok ayıp ettiniz.
Ben bir çorbanızla tatlınızı beğendim.
Yok, kendinizi oynuyorsunuz. Hiçbir bahanesini bulamam.
Hayır. Kendime oynasam yüksek puan veririm. Yarın benim günüm.
Yok yok. Olsun, düşük
Yani
Hayır, ben
puan alsın ki yani
bilmiyorum.
beğendiğim şeye verdim.
kazanamasın yani. Kesinlikle çok az. Kesinlikle olmadı puan. Bu puanı değiştirin lütfen. Büyük haksızlık tabii ki. Yani o kadar lezzete 4
4 çok az ya.
Kevser Hanım, çorbanızla tatlınızı beğendim dedim.
gerçekten çok az yani. Yani yemekleri ağır ama öbür yemekleri de yöreseldi, bilmiyormuşsun, yememişsin, adını bile bilmiyorsun.
İkişer yedik işte, gördük.
Bana soruyorsun her şeyi.
Ona göre puanımı verdim.
Kalkıp buna nasıl böyle puan verebiliyorsun?
Yani menümde eksiğim yok.
Dün kaç vermiştiniz siz?
3.
Dün kaç verdiniz? 3'ün üzerine bugün 4 verdiniz.
Siz kaç vermiştiniz? Siz kaç vermiştiniz?
Dün, bak işte dün ben ama ben bugün bir başkasının masasında olsaydım bu puanı en az 8-9 verirdim bu masaya.
Bu masaya başkasının olsaydı, ben bugün yarışmacı
Verirdi.
Ya bu menüyü başkasının gelin çıkarsa 8-9 verirdiniz.
olsaydım en az 8, evet çıkarsa 8-9 verirdim.
Kendi sofran olduğu için böyle konuşuyorsun.
Kesin. Hayır. Çok lezzetli yemekleri seyirciler de görecek, lezzetli, ağzında bayağı bir lezzet.
Lezzetini göremez seyirciler. Biz gördük.
Bilirler onlar yapılan şeyden, yinenlerden falan bilir, anlarlar. Seyircilerimiz bilmiyor mu sanki bütün yarışmada yaşadı, onlar öyle bakıp da neyin ne katı, nasıl yapıldı, nasıl piştiğini, dağılmış, dağılmamış, yöresel miymiş, emek mi harcamış, tat nasılmış anlıyorlar.
Tabii canım, gayet iyi anlıyorlar canım. Onlar anlıyor olup olmadığını.
Ben bir seyirciydim önceden, ben de bir seyirciydim. Ben Zuhal Hanım kaç puan vereceğini tahmin ediyordum.
Hepimiz öyle.
Ya hep tutturuyor musunuz?
Vallahi tahmin ediyordum, tutturuyordum.
Acaba bugün kaç vereceğimi düşünüyorsunuz ki?
Bugün en az 8 bekliyorum sizden.
<laughs>
En az 8 bekliyorum. En güzel masa benimdi.
Sormasaydım keşke.
En lezzetli. Evet, gerçek söylüyorum.
Borçlu çıktınız.
Gerçek söylüyorum. Bugün ben Zuhal Hanım'dan en az 8 bekliyorum.
Cuma günü.
Bizim yemeklerimiz çok güzeldi. Ağırdı. Zaman kısıtlıydı.
Tamam peki, zaman kısıtlı dediğiniz gibi onun
Tamam, tamam.
Yani.
için diğer puanları da görelim. Bakalım Ceyda Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyurun Ceyda Hanım, siz de paylaşın bizle lütfen.
Benim puanım 5.
5.
<laughs> Çok az. Çok komik oldu.
Kapatabilirsiniz.
Çok komik
Hiç
Komik mi oldu?
oldu. Çok az.
komik değil.
Evet.
Servisim eksikti.
Yani neye oynuyorsunuz bilemedim yani. Bir şeyle yani oynuyorsunuz.
Gelinimiz üzerine giymemişti.
Ya o bir bahane değil.
Değil, tamam.
O buraya
Patlıcan yemeğini beğenmedim. Çorbasını çok bak beğendiğimi söyledim.
çok az, çok az. Sizden hele hiçbir puanı beklemezdim.
Yok.
Niye?
Yok, gayet güzel puan verdim.
Yani
Siz 6 verdiniz için.
Evet.
yok değil.
Ha, 6.
Karşılık mı
Ha.
Yani hayır, lezzetten anlayan gibi geldi bana bayan, o yüzden yani lezzeti bilir diye
beklediniz yoksa?
Lezzetten anladığım için işte patlıcanı beğenmedim.
yani, ama hiç yani anlamamışsın demek ki. Tamam siz Anteplisiniz, sizin Antep'te başka oluyordur ama bizim Eskişehir'de olan bu. Bunun dağılmış mı dağılmamış mı, pişmiş pişmemiş, lezzeti var mı yok mu buna bakmamışsın.
Lezzeti yoktu.
Vardı, gayet de güzeldi.
Patlıcan, çakmak dolmasını hiç beğenmedim arkadaşım.
Gayet de güzel lezzetliydi. Gayet de güzeldi. Kuru patlıcan bir kere böyle olur. Kuru patlıcan böyle şeker gibi tatlı olmaz yani. Bunu seyirciler de bilecek zaten.
Peki.
Bana hak verecek.
Peki, tamam, teşekkür ederim.
Seyirci takdir edecektir ama kayınvalidelerin takdirlerini kabul etmiyor Kevser Hanım.
Kesinlikle olmadı. 5 de olmadı. Yani olmadı. Kabul etmiyorum.
Bakalım Sevtap Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyurun Sevtap Hanım. Sizin de görelim puanınızı. Kocaman bir 4.
Benim puanım 4.
Teşekkürler. Söyleyecek bir şeyim yok. Siz zaten bilinçli gelmişsiniz. Hepiniz böyle.
Hayır. Çorbanızı beğendim.
Yani
Beğendiğimi de söyledim. Sizin gibi hiç gene yapmadım. Gene adaletli davrandım.
Siz hiçbir şeye yani saygı göstermediniz.
Ben saygı gösterdiğim için 3 verdim zaten.
Sadece 3, 3, 3 verdiniz.
Ben saygı gösterdiğim için 2 vermedim, 1 vermedim, hiç
Ben de çorbayı
Bir saniye, bir
puan vermeyin demedim.
beğendiğim için
saniye, bir saniye. 2 vermedim, 1 vermedim, veremezdiniz zaten hanım.
Ama veremez.
Eksiği yoktu ki. Şimdi bunu bir lütufmuş gibi, yani saygılı davrandım, 2 vermedim, 1 veremezdiniz
evet.
Ama
zaten. Yasak. Menüsünde eksik yoktu ki. Neye dayanarak bunu söylüyorsunuz?
menüsü minyatür menü bir kaşık olmaz ama olmaz bir davet.
Minyatür efendim, o sizin yorumunuz. Ama bir saniye. Bakın hanımefendiciğim, Kevser Hanım başından beridir. Şimdi siz şiddetle hiçbir eleştiri kabul etmeniz çok güzel oldu, çok güzel kabul etmeniz.
Evet.
Bakın sizin fikriniz. Minyatür gibi olma demek de sizin yorumunuz.
Evet.
Ama sizin bu programın kuralları çerçevesinde zaten dün 2-1 verme şansınız yoktu. Çünkü eksiği yoktu.
Evet.
Yani bunu bir iyilik yapmış, favor yapmış gibi lanse etmeyin. Hep öyle söylüyorsunuz, yanlış o. Zaten veremezdiniz. 3'ten başlamak zorundaydı. 3 verdi zaten. Son olarak da Zeynep Hanım'dan gelecek. Onun da 3 ve 4'ünü görmüştük. Nedense maalesef Eskişehir'de en yüksek 6 puanı gördük. O da Kevser Hanım'dan gelmişti ilk gün. Onun dışında puanlar 5'i geçemedi. Evet, buyurun Zeynep Hanım.
Evet, benim puanım 5.
Zaten verebileceğiniz en yüksek puan buydu.
Teşekkürler yani. Yok daha en düşük, evet.
En düşük puan buydu. 5.
Tatlını beğendim, hamuru da ortası ama çorban lezzetliydi.
Lezzet yok muydu? Çok güzel yemeklerin hepsinde lezzet vardı.
Bak çorbana diyorum.
Peki yine şöyle bir tablo çıktı. Her zaman İstanbul'da da değişmeyen şey, hanımlar hep böyle az puanları vererek kendilerince strateji yapıyorlar. Ama benim puanım var. Onu da sen de, diğer gelinlerimiz de, kayınvalideler ve seyircilerimiz de artık biliyorsunuz. Büyük final anında, yani Cuma günü öğrenecekler. Yarın da galiba Hatice Hanım'ın geliniyle buluşacağız.
Evet, evet.
Acaba nerede olacağız Eskişehir'de? Büyük sürprizler olacaktır eminim yine. Eline emeğine sağlık tatlım.
Afiyet olsun.
Cuma günü görüşürüz seninle de. Hadi iyi akşamlar hanımlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.